Yol olan tüm öğretmenlerimiz ve üniversitemizin kurucusu matematik öğretmeni saygıdeğer Mehmet Balcı'nın eğitime katkılarını aktarmak üzere Sürekli Eğitim Merkezi Müdürümüz Sayın De- Serap Daş'ın kürsüye teşriflerini arz ederim.
Sayın Vakıf Başkanım, Sayın Mütevelli Heyet Başkanım, Sayın Rektörüm, değerli hocalarımız ve sevgili öğrencilerimiz. Üniversitemizin kurucusu, değerli öğretmenimiz Mehmet Balcı öğretmen anısına düzenlediğimiz yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü törenimize öncelikle hoş geldiniz. Ben bugün sizlere öğretmenlerimizin duygular açısından ve bize hissettirdiklerini anlatmak istiyorum. Öğretmenler kimdir? Öğretmen her öğrencisini emekle besleyen, hayatını öğrencilerine adayan ve aslında bugün hangi mesleğe sahip olursanız olun bizleri yetiştiren medeniyetlerin temel taşıdır. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü sadece bir gün değil, her gün minnet duyduğumuz öğretmenlerimize duygularımızı en coşkuyla anlattığımız bir simgedir. Öğretmen olmak, kilometrelerce uzaklıktaki okuluna çiçeklerim diye seslenebildiği öğrencileriyle yürüyerek gidebilmektir. Her bir öğrenciyi benimseyebilmek, onların hayatlarına dokunabilmektir. Her sabah evinden işe değil, okula gitmek üzere yola çıkandır. Düşmek üzere olan öğrencilerini görüp onlara siper olabilendir. Karboran yollarda içindeki coşkuyla öğrencilerini ısıtabilen, aynı coşkuyla tüm zorluklarla mücadele eden her bir çocuk, her bir genç için her daim ayakta durabilendir. İşte böyle bir öğretmenden söz etmek istiyorum ben de sizlere bugün. Eğitime adadığı ömrünü gençlere ve çocuklara güzel gelecekler inşa edebilmek üzere bir matematik öğretmeni olan üniversite kurucumuz Mehmet Balcı öğretmenden söz etmek istiyorum. Henüz bir üniversite öğrencisiyken eğitimde fırsat eşitliği sağlamak üzere kurulmuş hayallerinin gerçeğe dönüştüğü bugün binlerce öğrenciyi kucaklayan, eğitim seviyesi yüksek, özgüvenli, vatan millet sevgisiyle bezenmiş, bireyleri yetiştirmemize vesile olan kurucumuz Sayın Mehmet Balcı öğretmenimiz. Mehmet Balcı öğretmen daha öğrenciyken içinde o coşkuyu biriktirmiş, o karboran yollardan geçmiş, otuz beş yıl önce bir karış toprağa bir fidan dikerek yeşertmiş hayallerini. Bugün o fidan İstanbul Rumeli Üniversitesi olarak bir eğitim yuvası ve binlerce öğrenciye gelecek inşa ediyor.
Sizlere değerli kurucumuz Mehmet Balcı öğretmenimizin anısına bir video izletmek istiyorum. Buyurun.
Matematik öğretmeni Mehmet Balcı, eğitim bir toplumun en değerli yapı taşıdır düşüncesiyle yirmi bir fidan bir ormana nasıl dönüşür bilir misiniz? Her gün suya, güneş ışığına ihtiyaç duyan bir fidan kaç yılda ağaç olur, orman olur? Matematik öğretmeni Mehmet Balcı, eğitim bir toplumun en değerli yapı taşıdır düşüncesiyle yirmi yılı aşan bir hazırlık aşaması sonucunda iki bin on yılında fidanlar gibi özenle yetiştireceği öğrencileri için bir üniversite düşledi. Bu vatanın çocuklarını fidan büyütür gibi yorulmadan, usanmadan eğitmek gerektiğini biliyordu. Öğretmen olmak, öğrencilerine yol gösterici olmak bunu gerektirirdi. İnsan hikayeleri başardıkları, değer verdikleri şeylerle birbirinden ayrılır. İşte üniversitemizin kurucusu Mehmet Balcı'nın hikayesi bu. Birçoğumuz gibi taşradan şehre okuyabilmek için taşınan Mehmet Balcı, daha eğitim hayatının başında okumakla yetinemeyeceğini anlamıştı. Hayallerinde gençleri ileri taşımanın yegane yolu eğitmek, öğretmek alevlenmişti bir kere. Eğitimini sırasıyla Selçuk Üniversitesi Eğitim Enstitüsü, Trabzon Karadeniz Teknik Üniversitesi ve Erzurum Atatürk Üniversitesi'nde sürdürerek matematik öğretmeni oldu. Doğayı ve insanı tanımanın yegane yolu olan matematikle hem dünyayı anlayacak hem de anlatacaktı. bin dokuz yüz seksen dokuz yılına geldiğinde büyük emeklerle aldığı İstanbul Çatalca'daki araziye ilk fidanı dikerken otuz yıl sonra elli binden fazla ağacın yeşereceğini görmüştü bile. Fidanlar yeşerdikçe orman, öğrenciler çoğaldıkça vatanına, milletine faydalı bireyler olsun diye doğayla iç içe bir üniversitenin temellerini attı. Ne mutlu ki öğrencilerimiz ilerledikleri bu yolda onlara su olan, ışık olan Rumeli Üniversitesi kurucusu değerli öğretmenimiz Mehmet Balcı'nın vizyonunda ilerleyen, kendilerini eğitime adamış öğretmenleriyle geleceğe umutla bakıyor. Kurucumuz Mehmet Balcı'yı saygı ve özlemle anıyoruz. Öğretmenimiz Mehmet Balcı'nın açtığı bu yolda eğitim neferi olan tüm öğretmenlerimizin yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz.
Mehmet Balcı öğretmen, gençlere eğitimde fırsat eşitliği yaratmak isteyen, Gazi Mustafa Kemal'in izinde vatan millet sevgisiyle dolu, bilim ışığında mutlu geleceği olan gençler hayal eden, tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana dönsün isteyen değerli öğretmenimiz Mehmet Balcı'yı saygı ve minnetle yad ediyor. Bugün bir öğretmen tarafından kurulmuş üniversite çatısı altında olmaktan gurur duyduğumuzu belirtmek istiyorum. Her yirmi dört Kasım'da hayatımıza dokunan öğretmenlerimiz gelir aklımıza. Yine bugün bir yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nde baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk'ü, üniversite kurucumuz Sayın Mehmet Balcı'yı ve ebediyete intikal etmiş tüm öğretmenlerimizi saygı ve sevgiyle anıyoruz. Bizleri bugünlere getiren, bugünün çocuklarını ve gençlerini vicdanlı, ahlaklı, bilgili bireyler olarak yarınlara taşıyan tüm öğretmenlerimizin önünde saygı ve sevgiyle eğiliyorum. yirmi dört Kasım Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Sürekli Eğitim Merkezi Müdürümüz Sayın Serap Daş'a konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Öğretmen, insanların kendi ayakları üzerinde durmalarını sağlayan, yaşamları boyunca kendilerine gerekebilecek bilgileri kazanmalarına yardımcı olan ve toplumu arkasını dönmeden sürekli önünden giden bir gönül eridir. Ne şanslıyız ki Rumeli ailemiz içindeki tüm akademisyenlerimiz toplumu çağdaş uygarlık seviyesinin üzerine çıkarmayı ilke edinmişlerdir. Bu yolun kapılarını bizler için aralayan, üniversitemizin kurucusu Sayın Mehmet Balcı ile olan anılarını anlatmak üzere üniversitemiz kurucu öğretim üyelerinden rektör yardımcımız Sayın Profesör Doktor Oğuz Özyaral'ın kürsüye teşriflerini arz ederim.
Sayın Vakıf Başkanım, Sayın Rektörüm, Rektör Yardımcılarım, dekanlarım, müdürlerim ve çok değerli e, öğretim üyesi, meslektaşlarım ve öğrencilerim. Çok heyecanlıyım. Her yirmi dört Kasım'da gerçekten çok heyecanlanıyorum. Herkesin Öğretmenler Günü'nde anlatacağı onlarca hikayesi olabilir. Benim için iki insan öğretmenlik konusunda çok büyük önem arz ediyor. Bunlardan bir tanesi hepimizin tek öğretmeni, büyük öğretmeni Mustafa Kemal Atatürk. Onun izinde yürüyoruz ve yürümeye çalışıyoruz.
Onun ilkelerinden, ülküsünden ayrılmıyoruz. Sayın Mehmet Balcı, evet benim çok yakın dostum, çok e, aynı yaşta olmamıza rağmen bir büyüğüm, yol göstericimdi. E, onunla çok güzel anılarım var. Saatlerce anlatsam bitmez ama üç dört tane küçük anekdotu söylemek istiyorum. Bir gün odamız şurada, kantinin olduğu yerdeydi. Bana kolumdan tuttu, dedi ki, Oğuz Hoca dedi, herkes işe gider, bak biz okula geliyoruz dedi. E, çünkü çok önemli bir şeyin altını çiziyordu. E, herkes iş yerinde bir sürü şeyi halledebilir ama biz bir ülke için, bir umut için çocukları yetiştireceğiz. Anadolu'dan dört bir tarafından gelen gençler e, benim okulumdan, bizim okulumuzdan mezun olup Türkiye'yi onlar yönetsin. En büyük isteği oydu. Burası gerçek bir vakıf üniversitesi olmalı ve mutlaka çok burslu öğrencimiz olmalı derdi. Şimdi Sayın e, Fikriye Hanım buradalar. Ben çok heyecanlanıyorum, bakamıyorum da. Gözlerim doluyor, <laughs> kusura bakmayın. Gerçekten çok zor. Çünkü onunla gerçekten çok güzel günlerim oldu. Buradaki logoyu çizip çizip bana anlatırdı. Çok heyecan duyardı. Bu ülkenin ülküsü, Atatürk'ün ülküsünü işte bu logo tanımlayacak. Hoca derdi, hoca sırtımızı Anadolu'ya vereceğiz, yüzümüzü Avrupa'ya, bütün gençleri yetiştireceğiz. En büyük bursu, en büyük heyecanı hep buydu. Kamuda öğrencilerimiz olsun, İktisadi İdari Bilimleri Fakültesinin kuruluşundaki heyecanı, en büyük heyecanlarından bir tanesi oydu. Atatürk'ün e, Atatürk'ün ülküsünün peşinde koşacağız hocam derdi. Ben ona söz verdim. Belki çok küçük kalacak bu cümle, saygı ve minnetle anmak bana yetmiyor. Onu çok sevdim. O güler yüzünü hiçbir zaman unutmayacağım. O tonton bakışlarını, o sevgi dolu karakterini, o insancıllığını işte üniversitenin temellerini attı. Ne mutlu ki bize böyle bir üniversitemiz var. Ee, bir öğretmenin kurduğu bir üniversitemiz var ve orada koşuşturacak gençlerimiz, Türkiye'yi ileriye götürecek gençlerimiz var. Ben rektörüme ve Sayın Vakıf Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Biraz fazla duygulandım. Ee, Fikriye Hanım, sevgiyle, hürmetle. Çok teşekkür ederim.
Sayın Rektör Yardımcımız Oğuz Özyaral'a, Profesör Doktor Oğuz Özyaral'a çok teşekkür ediyoruz konuşmaları için. Eserinin üzerinde imzası olmayan yegane sanatkar öğretmendir. Tıpkı atamızın bu sözleri gibi öğrenmek ve öğretmek bu dünya var oldukça önemini koruyacak ve öğretmenlik kutsal bir sanat olmayı daima sürdürecektir. İşte bu sanatı en iyi biçimde icra eden ve her daim hür fikirleri destekleyen, aydınlık gençler yetiştirmek için büyük bir sabır ve tutku ile çalışan Rektörümüz Sayın Profesör Doktor Hazım Tamer Dodurkan'ın günün anlam ve önemini belirten konuşmalarını yapmak üzere kürsüye teşriflerini arz ederim.
Öncelikle benden evvel e, konuşma yapan, duygulu konuşmalar yapan öğrencimize e, ve personelimize, hocamıza çok teşekkür ediyorum. Balcı Vakfı'nın çok değerli başkanı Sayın Fikriye Balcı Hanımefendi, Rumeli Üniversitesi'nin değerli mütevelli heyet başkanı ve üyeleri, Rumeli Üniversitesi'nin saygıdeğer mensupları ve sevgili öğrencilerim, yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü münasebetiyle düzenlemiş olduğumuz Baş Öğretmen Atatürk'ü, şehit öğretmenlerimizi ve kurucumuz, matematik öğretmenimiz Mehmet Balcı Beyefendi'yi anma törenimize hoş geldiniz diyor. Hepinizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Bilindiği gibi, biraz evvel de arkadaşlarım da söylediği gibi, Mustafa Kemal Atatürk'ün yirmi dört Kasım bin dokuz yüz yirmi sekizde Millet Mekteplerinin baş öğretmeni unvanını kabul etmesi teklifi daha verdi. Ka-, e, kabul ettiği tarih bu tarihtir. Ve bu nedenle bin dokuz yüz seksen bir yılından itibaren, yani onun ölümünün yüzüncü yılından, e, itibaren her yıl, e, kutlanmaktadır. Nedir bu millet mektepleri? Kısaca bundan da bahsetmek istiyorum, hatırlatma yapmak istiyorum. bin dokuz yüz yirmi sekizde millet mekteplerinin, e, kurulmasıyla ülke çapında dünyada eşine zor rastlanacak müthiş bir eğitim seferberliği başlamıştı. on altı otuz yaşları arasında her Türk vatandaşının bu mekteplere gitmesi zorunlu tutulmuştu. İlk yılda yirmi bin civarında sınıf kurulmuş ve bir milyon kişi, o zaman nüfusuna göre kıyaslayın lütfen, bir milyon kişi öğrenim görmüş ve beş yüz binden fazlası da artık okumayı ve yazmayı öğrenir, kullanır hale gelmişti.
O yılların ağır koşulları, öğretmen sayısının azlığı ve diğer imkansızlıklara rağmen elde edilen bu başarı büyük öndere başöğretmen Atatürk sıfatı ya ünvanı verilmesinin ne kadar isabetli olduğunu göstermektedir. Aslında Atatürk sadece Türkiye'nin başöğretmeni olmakla kalmayıp bütün dünyanın kendisinden ders aldığı dünyadaki başöğretmen sıfatlı tek liderdir. Türk milletini Orta Anadolu'ya sıkıştırmaya kararlı olan sömürgeci milletler, Türk milletinin kurtuluş mücadelesinin lideri olarak ondan ağır bir ders alırken, mazlum milletlere de güçlü liderler önderliğinde millet tarafından vurulan yumrukla sömürgecilerin ülkeden kovulabileceğini öğrendiler. Bu nedenle birçok ülkede Atatürk'ün heykellerine yahut da hayranlarına rastlamaktayız. Cumhuriyet'in ilk geometri kitabı dahil dokuz kitap yazan, öğretmenlik vasıfları sayesinde, bilgeliği sayesinde Kurtuluş Savaşı'nı kazanan büyük önderin şu sözüne dikkatinizi çekmek istiyorum. Milletleri kurtaranlar yalnız ve ancak öğretmenlerdir. Bakın, e, bu milleti kurtaran askerdir, sanayicidir vesaire demiyor, öğretmenler diyor. Ama öğretmenlere de büyük bir sorumluluk yüklüyor. Demek ki öğretmenin tek sorumluluğu öğrenci yetiştirmek değil. Ya da sadece okul bitirmek veya diploma almakla öğretmen olunamıyor. Sadece ders verip odasında oturmakla da öğretmen olunamıyor. Öğretmenliği yaşam biçimi olarak kabul edip yaşam tarzıyla, davranışlarıyla, fedakarlıklarıyla, idealleri ve amaçlarıyla topluma örnek olarak hayatını ve varlığını öğrencilerine, dolayısıyla milletine adayarak öğretmen olunabilir. Tıpkı öğrenciler için canlarını hiçe sayan birçok öğretmenimiz gibi. Aybüke, Neşe, Ayşe, Numan öğretmenler gibi. Bunlar da hayatlarının başındayken, hayatlarının baharındayken şehit edilen yüzlerce öğretmenlerden sadece bazıları. Bazıları okuldan yeni mezun olmuş ve insanlığa hizmet umuduyla görev yerlerine koşmuşlardı. Cehaletle savaşacak, ülkeye kardelenler yetiştireceklerdi.
Kimileri çocuklar üşümesin diye maaşlarıyla aldıkları malzemelerle okullarını kendi elleriyle tamir ettiler. Kimileri köylüyle birlikte tarla sürdüler, kimileri köyün kadınlarına okuma yazma öğrettiler. Onlar Atatürk'ün yeni nesli emanet ettiği öğretmenlerdi. Ellerindeki tek silahı sadece iyilik yazan kalemleri olan bu öğretmenler, teröristlerin kalleş kurşunlarıyla kimisi babasıyla, kimisi eşiyle, kimisi de çocuklarıyla birlikte şehit edildiler. Ruhları şad olsun. Bazı öğretmenler de idealleriyle, amaçlarıyla ve hikayeleriyle tüm topluma örnek oldular. Varlıklarını öğrencilere adadılar ve topluma katkı sağladılar. Örneğin gençliğinden beri bir üniversite kurma idealiyle kendi kendine söz verip öyle bir üniversite kuracağım ki üreten, dünyayı takip eden bilgili gençler bu üniversiteden mezun olup vatanına, milletine faydalı birer birey olacaktır diyen ve gerçekten de bu sözü tutarak bugün binlerce öğrenciyi geleceğe hazırlayan İstanbul Rumeli Üniversitesi'nin kurucusu matematik öğretmenimiz rahmetli Mehmet Balcı Beyefendi gibi. Mehmet Balcı öğretmenimiz sadece eğitim veren değil, üreten, dünyayı takip eden ve yaşayan bir üniversite başarılı bireyler yetiştirebilir diyerek Rumeli Üniversitesi'nin vizyonunu ortaya koymuştur. Biz de onun kurduğu bu üniversitenin kadrosunda yer almakla onun eğitim ve öğretimindeki ulvi ideallerini gerçekleştirmeye söz vermiş bulunmaktayız. Bu amaçla da hepimiz var gücümüzle çalışmaktayız. Ben öncelikle baş öğretmenimiz Atatürk'ü, hayatını, varlığını, mesleğini ve milletine adayan kaybettiğimiz tüm öğretmenlerimizi ve kurucumuz Mehmet Balcı Beyefendi'yi rahmetle, minnetle anıyor. Aydınlık bir toplum olma yolunda mücadele eden tüm öğretmenlerimizin ve siz değerli akademisyenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum, saygılar sunuyorum.
Sayın Rektörümüz Profesör Doktor Hazım Zafer Dodurka'ya konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz.
A'dan başlar aydınlık. Bir taş koyar temele bütün yapılarda öğretmen. Soluğudur düşüncenin buğdaydan yalaza dek. Yeryüzünde ne varsa ondan gelmedir. Gecelerin içindeki ejderlerle dövüşür, nice istemeseler de nice önleseler de. Uyandırır toplumunu iyiye, doğruya ve güzele öğretmen. Bu değerli günde öğretmenlerimizi daha da yakından anlamak ve sanatın tüm renkleriyle ruhumuzu beslemek adına hazırladığı şiir dinletisini performe etmek üzere İktisadi, İdari ve Sosyal Bilimler Fakültesi, Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi birinci sınıf öğrencilerimizden Şara Taşdemir'i sahneye davet ediyorum.
Çocuklarım. Yoklama defterlerinden öğrendim sizi, benim haylaz çocuklarım. Sınıfın en devamsızını bir sınava dönüşü tanıdım. Koltuğunda satılmamış gazeteler. Dumanlı bir salonda kendime göre karşılarken akşamı, nane şekeri uzattı en tembeliniz. Götürmek istedi küfesinde elimdeki ıspanak demetini. En dalgını sınıfın, isterken adam olmanızı, çoğunuz semtine uğramaz oldu mektebin. Palto, ayakkabı yüzünden. Kiminiz limon satar balık pazarında, kiminiz Tahtakale'de çaycılık eder. Biz inceleye duralım aç tavuk hesabı, tereyağındaki vitamini ve kalorisini taze yumurtanın. Karşılıklı neler öğrenmedik sınıfta. Çevresini ölçtük dünyanın. Hesapladık yıldızların uzaklığını. Orta Asya'dan konuştuk laf kıtlığında. Neler öğrenmedik beraberce. Burnumuzun dibindekini görmeden bulutlara mı karışmadık? Hazan rüzgarında dökülmüş hasta yapraklara mı üzülmedik? Serçelere mi acımadık kış günlerinde kendimizi unutarak?
Değerli öğrencimiz Şara'ya ve güzel back vokali için Batuhan'a da çok teşekkür ediyoruz. Ben öğretmenim, göçmen kuşlar gibi dolaşırım yurdumda. Geceyle biter yolculuğum, aydınlık olur her yan, ışık olurum. Tüm öğretmenlerim ışığınız aydınlatmaya devam etsin, yolunuz ışıklarla dolsun. Üniversitemizin kurucusu Sayın Mehmet Balcı öğretmenimiz anısına düzenlediğimiz yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü programımız sona ermiştir. Hepinizin Öğretmenler Günü bir kez daha kutlu olsun. Arz ederim saygılarımla.
Evet, mütevelli heyet başkanımızı, vakıf başkanımızı ve rektörümüzü çıkış için bekleyelim lütfen.
İsterseniz bir an buradan hem öğrencilerimizle merhabalaşırız. Buyurun.
Elinize sağlık.